Merhaba sevgili çocuklar, Esra Öğretmenin Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da anlayacağınız üzere doğal unsurlar konusunu işleyeceğiz ama önce doğal unsur nedir, çevre nedir bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Öncelikle çevreden bahsedelim. Çocuklar, en basit tanımıyla canlıların yaşamını sürdürmeleri için gerek duydukları, ihtiyaç duydukları ortamlara biz çevre diyoruz ve çevremizde birçok doğal ve yapay unsur vardır. Önce doğal ve yapay unsurdan birazcık bahsedelim. Çocuklar, doğal unsur deyince aklımıza insanın elinin değmediği, doğada kendiliğinden oluşmuş oluşumlar gelecek. Mesela burada bakalım ne görüyoruz? Deniz. İnsan yapımı değildir. Doğada kendiliğinden var olmuştur. Veya dağlar yine o şekilde. İşte şelaleler de bu şekilde insanların yapmadığı, doğada kendiliğinden var olan bir unsurdur. Göller bu şekilde veya hava durumu, sıcaklık, işte güneş, bunlar nedir? İnsanın elinin değmediği ama doğada kendiliğinden var olan unsurlardır. Gelelim yapay unsurlara. Yapay dediğimiz şey çocuklar aslında insanların yaptığı. Bir diğer ismiyle beşeri unsurlar da diyebiliriz. Beşer insan anlamına gelir. Beşeri de insan yapımıdır. Yapay unsur deyince beşeri unsurlar da aklımıza gelebilir. Peki nelere örnek verebiliriz buna? Köprüleri, işte yolları, binaları, araçları, böyle gördüğünüz, dışarıda gördüğünüz insanların yaptığı, insanların kendi eliyle yaptığı her şey nedir? Yapay unsurdur çocuklar. Peki bu doğal ve yapay unsurların insanların yaşamına etkisi var mı? Tabii ki birçok etkisi var. Biz bugün doğal unsurların insan yaşamına etkisinden bahsedeceğiz sizlerle birlikte. Çocuklar, dünyanın farklı yerlerinde insanların yaşayışları da farklıdır. Yani bir ülkede insanlar daha farklı yaşam biçimine sahipken farklı bir ülkede çok daha farklı bir yaşam biçimine sahip olabilir. Ne gibi farklılıklar vardır peki? Beslenme, barınma, giyinme, yeme, içme gibi temel ihtiyaçları birbirinden farklıdır. Bunun nedeni ise doğadaki şartlardan kaynaklanmaktadır. Yani doğal unsurlardan kaynaklanmaktadır. Hadi gelin birlikte bakalım doğal unsurların insan yaşamına ne gibi etkileri var? Çocuklar, burada ne görüyoruz? İklimden bahsedeceğiz. Yani havanın sıcaklığından bahsedeceğiz öncelikle. İklim insanların üzerinde herhangi bir değişiklik yapabileceği veya insanların oluşturduğu bir şey değildir. Ama insanlar üzerinde iklimin birçok etkisi vardır. Yaşam tarzlarına birçok etki yapmıştır. Peki ne gibi etkiler yapmıştır? Bakalım. Mesela insanların barınmalarında farklılıklara neden olmuştur. Mesela Kuzey Kutbu'nda yaşayan İnsanlar daha farklı bir barınakta yaşarken daha farklı, mesela Türkiye'de Karadeniz bölgesindeki insanlar ahşap binalarda yaşıyor. Burada ise daha buzdan yapılmış iglo adını verdiğimiz yapıların içerisinde insanlar ne yapıyor? Yaşıyor. Yani havanın durumuna göre yaşadıkları ortamları, barınaklarını şekillendirmiş insanlar. Geçim kaynakları da yine hava durumuna göre, iklim şartlarına göre geçim kaynaklarında da değişiklik olmuş. Mesela ben şu an Türkiye'de Karadeniz'in Rize ilinde yaşıyorum. Rize'deki en büyük geçim kaynağı ne? Çay yetişmesi çocuklar. Çünkü burası bol yağış alan bir memleket. Yani çok fazla yağış aldığı için burada çay yetişiyor. Yağışın almadığı bir yerde, çok fazla yağmurun olmadığı bir yerde çayın yetişme şansı yok çocuklar. Ama Akdeniz bölgesine gittiğimizde, mesela Adana, Antalya gibi yere gittiğimizde mesela karpuzun yetiştiğini görebilirsiniz. Veya İç Anadolu bölgesinde yine sıcağın çok olduğu, yağışın daha az olduğu, özellikle yaz mevsiminde yağışın daha az olduğu yerlerde ise mesela buğday gibi bitkilerin yetiştiğini görebilirsiniz. Bu tarıma ve geçim kaynağına iklimin bir etkisidir. Gelelim giyim tarzlarına. Mesela çocuklar sıcak bölgelerde, dünyanın daha sıcak olan bölgelerinde insanlar güneşten korunmak için daha açık renkli ve işte daha ince giysiler giyerken yine kuzey bölgelerinde, kuzey kutbuna yakın yerlerde işte ne giyiyorlar? Böyle vücuduna sıcağı soğuğu geçirmeyecek kalın giysiler giyerek ne yapıyorlar? Kendilerini soğuktan korumaya çalışıyorlar. Yani bakın iklim insanların barınmasına, işte geçim kaynaklarına, yaşam tarzlarına ve giyim tarzlarına kadar birçok şeyde etkili oluyor. Gelelim yer şekillerine. Çocuklar yer şekilleri de birer doğal unsurdur. Mesela yükseltiler, ovalar, dağlar, işte düzlükler, bunlar birer doğal unsurdur. İnsan eliyle yapılmış şeyler değildir. Mesela doğal unsurlardan dağlık bir alanda ulaşım ve düz bir alanda ulaşımı karşılaştıralım. Çocuklar dağlık bir bölgede yol yapımı çok zordur ve çok maliyetlidir. Bu yüzden çok fazla ulaşım sıkıntısı yaşanmaktadır. Ama düz bir arazide yol yapmak hem maliyeti daha azdır. Yani maddi olarak insanları daha az yorar hem de güç olarak daha az yorar ve ulaşım bu yüzden çok daha kolaydır. Daha fazla yol imkanı olduğu için. Gelelim nüfusa etkisine. Çocuklar dağlık alanlarda sizler de böyle gözlemlemişsinizdir. Yerleşim böyle daha seyrektir. Yani nüfus daha azdır. İnsanlar buraları çok fazla tercih etmezler. İşte ne demiştik az önce? Ulaşım zordu. Veya buralarda işte hastane, postane, market gibi sosyal yaşam alanları da nedir? Birazcık kısıtlıdır. Bu yüzden buraya çok fazla kişi yerleşmez. İnsan kalabalığı azdır. Nüfus azdır burada.
Oysa düz yerlerde insanlar işte ulaşımın faydaları veya işte sosyal alanların daha fazla olması gibi nedenlerden dolayı ne yapmışlardır? Daha fazla toplanmışlardır. Bu yüzden buralarda ise düz alanlarda ise nüfus daha fazladır. Gelelim geçim kaynaklarına etkisine. Çocuklar yine düzlük alanlarda, düz olan yerlerde tarım yapmak çok daha kolaydır. Tarım makineleri çok daha rahat taşınabilir. İnsanlar buralara çok daha rahat ulaşabilir. Ancak dağlık alanlarda bu biraz daha zordur, daha sıkıntılıdır. O yüzden düz arazilerde daha çok işte tarım faaliyetleri gerçekleştirilirken bakıyorsunuz dağlık alanlarda küçükbaş hayvan gibi işte bol otların olduğu yerlerde tabii ki küçükbaş hayvancılık yapılabiliyor. Veya buralar yine çok çiçekli, otlu, işte ağaçlı yerler olduğu için buralarda arıcılık faaliyetleri de yapılabilir. Yani baktığınız zaman düz bir yerle dağlık bir yer arasında geçim kaynakları da fark ediyor çocuklar. Gelelim bir sonraki etkene. Su kaynakları. Çocuklar su tüm canlılar için gerçekten çok önemli bir etken. İnsanlar susuz yaşayamadığı gibi hayvanlar da susuz yaşayamaz, bitkiler de susuz yaşayamaz. Bunu daha önce zaten öğrenmiştik. Su kaynakları da yine insanların yaşamını etkileyen faktörlerden biri. Mesela denizler, göller, işte şelaleler, akarsular insanların birçok yaşamında birçok şeye etki etmiştir. Peki neleri etkilemiştir? Mesela çocuklar geçim kaynaklarını etkilemiştir. Denizin olduğu yerlerde insanlar daha çok balıkçılıkla uğraşır. Mesela şu an benim bulunduğum Karadeniz bölgesinde insanların en önemli geçim kaynaklarından biri balıkçılık. Denize baktığınız zaman birçok böyle takalarla, gemilerle insanlar balık tutmaya gidiyorlar. Ama bunu işte suyun olmadığı, suyun uzak olduğu bir yerde bu faaliyeti görmemiz mümkün değil, değil mi? Gelelim tarım faaliyetlerine. Çocuklar suyun bol olduğu yerlerde tabii ki tarım faaliyetleri de daha çok olacak. Çünkü bitkilerin suya ihtiyacı var. İnsanlar tarım yapabilmek için sulama faaliyetlerine ihtiyaç duyarlar. Ve yine suyun bol olduğu yerlerde bitki çeşitliliği de çok fazla oluyor çocuklar. Yani birçok bitki yetişebiliyor. Tabii bunun yanında toprağın verimliliğiyle de alakalı. Yani toprağın da verimli, iyi bir toprak olması lazım ki bitkinin çeşitli olabilmesi için. Bunun yanında su kaynaklarının bulunduğu yerlerde, mesela denizlerin olduğu yerlerde denizcilik turizmi gelişiyor. İşte insanlar yaz tatillerinde ne yapıyor? Daha çok denizlerin olduğu şehirlere doğru akın ediyor, değil mi? Ama denizin olmadığı yerlerde ise daha farklı turizm faaliyetleri. Mesela yine Karadeniz'in iç bölgelerinden bahsedelim. Yaylaların bulunduğu yerlerden. Buralarda da deniz yok ama ne oluyor? Yaylacılık turizmleri gelişiyor.
Veya işte İç Anadolu'da, Kapadokya'da ise daha farklı doğal güzellikler olduğu için orada ise daha farklı bir turizm faaliyeti gerçekleştiriliyor. İnsanların aslında turizm geçim kaynağıdır bir şekilde. Balıkçılık bir geçim kaynağıdır. Tarım bir geçim kaynağıdır. Böyle baktığımız zaman çocuklar, doğal unsurlar insanların geçim kaynaklarını etkiliyor, yaşayış tarzlarını etkiliyor, yeme içme stillerini etkiliyor, yeme içme tarzlarını etkiliyor. Bu yüzden bizim için doğal unsurlar çok önemli. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman çocuklar, bizim için bu kadar önemli olan doğal unsurları, dağları, denizleri, ovaları, gölleri bizler korumazsak ileriki yaşantımızda birçok zorlukla karşılaşırız. Ne olur? Geçim kaynaklarımız yavaş yavaş azalır. Sularımızı kontrollü harcamazsak, yani sularımızı israf edersek ne olur? Tarım faaliyetlerimizde sıkıntılar çıkar. Zamanla susuzluk yaşarız. Veya işte denizlerimizi kirlettiğimiz zaman bunlar artık turizm yapılabilecek, yüzmek için kullanılabilecek bir yer olmaktan çıkar ve birçok sıkıntıya neden olur. Bu yüzden çocuklar, doğal çevremizi özenli bir şekilde koruyup kollamalıyız ki yarınlarda zorluk ve sıkıntı çekmeyelim. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.